Burada.
Peki, e, Şükrü Kırboğa, Arapder Başkanısınız. Sizin gözünüze de biraz dinlemek istiyorum. Şimdi Arapder ekonomik olarak mı, e, ekonomi üzerine çalışan bir dernek mi? Siz nasıl görüyorsunuz bu gelişmeler, sizi nasıl etkiledi?
Ee, öncelikle hoş geldiniz şehrimize.
Hoş bulduk.
Şimdi biz iki yıl önce e, Türkiye'deki bulunan Arapları temsilen bir sivil toplum örgütü olarak biz kurulduk. Kültürel anlamda biz kurulduk. E, iki yıl sonra da yani bugün e, Suriye ile karşı karşıya geldik. Dolayısıyla bizim burada e, kardeşlerimiz, e, biz genelde insani yardım anlamında yardım etmeye çalışıyoruz.
Hı.
Fakat e, ben şunu belirtmek istiyorum.
Yani siz yardım mı gönderiyorsunuz Suriye'ye?
E, tabii şu, şu ana kadar on bir ton ilaç yardımı yaptık Almanya'daki iş adamlarının, evet, ve e, on beş güne kadar da dört tır daha gelip e, biz vesile oluyoruz buna.
Öyle mi? O zaman buradan duyuralım. Şayet size yardımlarını ulaştırmak isteyen izleyiciler varsa hangi yardımlar olabilir bunlar ve nasıl ulaştırabilirler?
Şimdi yurt dışından yardım etmek isteyen insanlarımız var fakat bu yardımı kendi adlarına getiriyorlar. E, gümrük kapısı bunu geçirmiyor ama insani bir S T K ya da sivil toplum örgütü üzerine getirdikleri zaman e, gümrük buna müsaade ediyor.
Evet. En çok neye ihtiyaç var? Neye yardım e, yerini buluyor?
Şu anda AFAD'ın e, listesine göre e, çocuk maması, iç, iç çamaşır, çocuk ve bayan iç çamaşır, çorap, e, kahvaltılık zeytin, peynir, e, reçel, e,
Çocuk maması. İç çamaşır. Evet.
Un, un genellikle.
un, un, evet.
Un. Bunları size mi ulaştırsınlar?
Yok, şey AFAD'a, Kızılay'a. Biz e, yardım etmek isteyen insanlara e, aracılık yapıyoruz.
Kızılay'a AFAD. Evet.
Yani yardımcı oluyoruz. Fakat ben e, farklı bir konuya e, değinmek istiyorum.
Buyurun.
E, şimdi e, bu Arap e, Bahar'ın başladığı Tunus'ta e, Bin Ali mesela ordusunu halkına karşı kışkırttı. Ordu bunu reddetti. E, ondan sonra Mısır'da aynı hadise, Libya'da aynı hadise. Bütün ordular milli ordu Suriye ordusunun dışında. Suriye ordusu halkına mermi sıkan, kendi öz tarihini yok eden, e, camisini darmadağın eden, kilisesini darmadağın eden <clears throat> ve halkın ırzına geçen tek ordudur. Dolayısıyla Suriye milli bir ordu değildir. E, dış menşeli, yani Rusya kökenli bir ordudur.
Evet.
<clears throat> Yani böyle bir portreyle karşımıza geliyor bu ordu.
Dış menşeli derken şimdi burada son derece milli, benim gördüğüm kadarıyla iki Suriye ordusu mensubu var.
Yani
Yani e, yöneticiler mi diyorsunuz?
şimdi, şimdi e, ben, evet, evet, evet kuruluş mesela Casim el-Okla bir general ve savaşta sırf e, Sunni olduğu için e, şey yapılmadı. E, savaşta kullandırılmadı. Çünkü kullanmış olsaydı uçağı e, kullanmış olsaydı o boş alana, Sunni olduğu için o bombaları boş alana atıp geri dönecekti.
Öyle mi? Sünni olduğu için mi uçak vermediler?
Ve Beşar bunu biliyor.
Şimdi Suriye ordusunun aslında sizlere soracağım ama siz de anladığım kadarıyla bilgi sahibisiniz.
Evet.
Kaçta kaçı Nusayri, kaçta kaçı Sünni? O kompozisyon nasıl?
Ceyş-i Nizam بالنسبة ايش كثر السنة وإيش كثر نصيري.
Yüzde on altısı Nusayri ve Şii, yüzde on altısı, yüzde seksen dörtü yaklaşık e, Sünniler.
Sünni.
Evet.
Ama zannediyorum kritik noktalarda, karar verici noktalarda olanlar Nusayri, değil mi?
Evet. Genellikle e, siyasi bölgede olan on, onlar, muhaberette olanlar.
Evet.
Şimdi Casım Bey aslında general ama Sünni olduğu için Sünni general olamaz. Yarbay olarak kalır.
Hmm, öyle mi?
Tabii.
Şimdi ama yüzde seksenden fazla Sünni ise tabii Suriye'nin kompozisyonu da bunu gerektiriyor. E bu savaşta Sünnilere güvenilmediyse o zaman ordunun küçük bir bölümüne çok kritik görevler veriyor Esad, öyle mi?
Yok, ordunun geneli zaten Nusayriler üzerine kurulu. Hem muhabereti hem...
Şimdi başkan diyor ki yüzde on küsürü Nusayri, yüzde sekseni.
Yüzde on dörtü falan.
Hayır, nüfusu kastediyor başkanımız ama ordu içerisinde öyle değil.
Hayır, ben orduyu soruyorum. Ha, ben ordu da
Ha, orada.
Or hayır, ordu tam tersi.
nüfusla paralel zannettim.
Hayır.
Bir sorabilir miyiz? Yüzde kaçı Nusayri ordunun?
النظام الجيش النظام بالنسبة ايش كثر نصيري؟
بالنسبة للضباط الفاعلين ثمانين بالمئة،
Yüzde yüzde seksen.
Yüzde seksen Nusayri, yüzde...
Yani kritik kritik noktalardaki bütün komutalar yüzde seksen Nusayri'dir.
عشرين بالمئة سنة مهمشين،
Anladım.
Yüzde yirmi ve aşağısı.
رغم ذلك مهمشين. بالنسبة لل
Hristiyanlar var mı orduda?
بالنسبة للاستخبارات تسعة وتسعين بالمئة.
Var, onlar da var.
Yüzde doksan dokuzu istihbaratta Nusayriler olur, Sünni olmaz.
Nusayri, anladım. Şimdi ama benim bildiğim kadarıyla, şimdi tabii yönetime çok hakim bir Nusayri anlayış vardı ama Suriye toplumuna yansıyan böyle bir mezhep çatışması yoktu. Toplumsal anlamda, belki bireysel anlamda da sıkıntı o yoktu günlük hayatta, değil mi?
Şimdi, şimdi Nagehan Hanım, başkanlarımız da bilir. Bize e, misafirliğe geldikleri zaman bu olaydan önce karı koca geldikleri zaman bile Başar Esad hakkında e, konuşamazlardı. E, koca karısından şüphe ederdi, kadın kocasından şüphe ederdi. Bir korku imparatorluğu tesis edilmişti ve muhaberet bizim e, muhaberetimiz ya da Amerikan muhabereti gibi değil. Yani teknik anlamda değil, e, birebir muhaberet. Dolayısıyla zaten halk e, yani yaklaşık sekiz yüz bin muhaberet elemanı olduğu söyleniyor.
Yani halkın içine sızmış, kimin muhaberat olduğu belli değil.
Ne olduğu kimse bilmiyor. Evet, bir korku imparatorluğu.
Anladım.
Dolayısıyla bu sıkıntılar oradan geliyor zaten.
Aa, o, yani o zaman her şey güllük gülistanlık görünüyordu mecburen.
Gözükmek zorundadır zaten. Şikayet etme şansınız yok.
Anladım. Peki şimdi hakikaten çok ilginç. Ben ordunun içinde neler oluyor bunları da merak ediyorum. Bir de Şebiha e, bütün kötülüklerin arkasından çıkıyor gibi bir durum ortaya çıkıyor. Şebbiha nedir? Türkiye'deki kamuoyu da bunu detaylı bilsin. Ama isterseniz şöyle yapalım.
Şebiha
Komutanlarla da konuşacağız. Ama efendim deminden beri başından itibaren söylüyoruz, bu Akçakale kampı Türkiye'nin en büyük mülteci kampı. O kampın tam göbeğine, kalbine girdik. Çadırlara girdik, hastanelere girdik. Onunla ilgili bir video hazırladık. Gelin birlikte onu izleyelim. Sonra Suriye'nin en kritik noktalarına görev yapmış komutanlarla buradaki tartışmaya devam edeceğiz.
Bir çadırın içine girdik. Böyle binlerce çadır var burada ve bu çadırlar beş yüzer beş yüzer alanlara ayrılmışlar. Çadırların altının izolasyonu yapılmış ve çadırlar Birleşmiş Milletler'in çadırları. Burada aileler yaşıyor. Şimdi bir tanesi bizi konuk etti sağ olsunlar. Kalabalık da bir aile. Ben yine Meryem'den, Mahmut'tan yardım isteyeceğim. Evin hanımı siz misiniz?
تقول انت رعيت البيت؟
ايه نعم.
Kaç kişi yaşıyorsunuz bu çadırda?
كم واحد داخلين هنا بالخيمة ساكنين؟
خمسة.
Beş kişi. Beş kişilik bir aile burası.
Beş kişi yaşıyorlar. Kaç çocuk, kaç yani kaç kız, kaç erkek?
كم بنت كم ولد؟
بنت وولدين والأب.
Bir kız, iki erkek çocuğu, anne baba.
Ne zaman geldiler?
كم شهركم ها؟
خمسة أشهر.
Beş aylık buradalar.
Beş aydır. Peki nereden geldiler ve neden kaçıp da geldiler?
منين جيتوا مكانكم؟
من إدلب.
İdlib. Suriye İdlib'den geldi. Suriye İdlib'den geldiler.
Evleri duruyor mu? Orada saldırı mı vardı? Biraz anlatabilir mi? Neler yaşadı?
بيتكم هني إدلب الضابط قال مهدود الخربان شو صار؟
خربان.
منهد؟
مم.
Evler yıkıldığından dolayı geldiler buraya.
Evleri yıkılmış. Peki yakınlarından kayıp var mı? Ölen var mı?
ما تلكم حادث شيء؟
لا بس خرب خرب بيوتنا كلها خربت.
Öyle kendi ailesinden ölüsü yok ama evleri tamamen bitmiş.
حرقوا وانخربوا، حريق وخراب.
Evler yanmış, yıkılmış.
Peki yani geri dönecek bir yerleri yok, öyle mi?
Şey لكم مكان ترجعون سوريا؟
نرجع ليسقط النظام
Hükümet kurmadığı sürece dönmeyecekler.
Esad gitmediği sürece dönmeyecek.
Evet, evet dönmeyecekler. Esad gitsin ki dönsünler.
Esad, şeytan mı Esad? Esad.
Esad شلون؟
ويلعنوا شيطان.
Lanet olsun.
Peki e, senin ismin ne?
شو اسمك؟
ثريا.
Süreyya, kaç yaşındasın?
ايش قد عمرك؟
ثمانية عشر.
on sekiz yaşında. Sen kaç yaşındasın?
انت ايش قد عمرك؟
سبعة عشر.
on yedi.
on yedi. Kardeşsiniz değil mi?
بنات.
لا، أنا متجوزة. هذا أنا عم.
Bu gelin evli.
Peki Türkiye'de ne kadar kalmayı düşünüyorsun?
ايش قد تتذكروا انتوا تقعدون هون؟ ايش قد بدكم تقعدون هون تركيا؟
لا هلا حتى الأمور تصطلح.
Suriye'de sistem Beşar çöksün, oradaki yönetim düzelsin, durumları iyi oldu mu gideceğiz memleketimize.
حتى يرحل بشار العرصة.
Peki Beşar Esad giderse peki nereye döneceksiniz? Ev yok. Ev yıkılmış.
تقول بيتكم منهد. الصوب تروحون على هي.
وإذا النظام سقط كيف ترجعون لهونيك؟
ايه اما نرجع ايش بدنا نساوي؟ بنبرك بالاجار، بنبرك حدا بيحن علينا بحطنا عنده، ناخذ خيمة نقعد فيها، ايش بدنا
Çadırımızı alır gideriz diyorlar.
Ya da kiralık bir evde otururuz.
Nasıl kampta hayat nasıl? Var mı bir şikayetiniz, eksiğiniz?
تقول بالخيام شلون وضعكم؟ ممنوع مرتاح؟
اي والله برد هلا، برد عم نبرد والله.
Her şey güzel, sadece soğuk şimdilik.
Soğuk. Bu televizyon siz oradan mı getirdiniz, buradan mı verdiler?
التلفزيون جبتوه من قادة من هي من Türkiye'den.
من هون تركيا.
Buradan verdiler. Türkiye size iyi bakıyor mu?
Türkiye يطلع عليكم كويس؟
تركيا ايه الحمد لله كويس.
Evet, Türkiye bize iyi bakıyor.
Evet sevgili izleyiciler, işte bir e, burada binlercesi olan bir çadırın içine e, konuk olduk. Bir şekilde hayatlarını sürdürmeye çalışıyorlar ama şunu söylemek lazım, hakikaten hakkını vermek lazım. Bütün temel ihtiyaçlar gideriliyor gibi görünüyor. Tabii hiçbir şey insanın evinin yerini tutamaz. Ee, bir duvar yok, nihayetinde bir çadırın içindesiniz ama en azından şunu söyleyeyim, dışarısı çok soğuk, içerisi önemli oranda ısıtılabiliyor. Ee, elektrik var, televizyon bile var. Ee, hakikaten standart olarak bu kampların elektrik ısıtıcı var. Ee, kampların standardı çok yüksek. Yemek de burada mı pişiyor?
Hayır, yemekler hazır geliyordu.
Yemek hazır yemek firmalar tarafından yemek veriliyor.
Firmalar tarafından pişirilir.
Yemek her gün geliyor.
Yemek evet. Üç öğün.
Ee, tuvalet ihtiyacını nerede karşılıyorsunuz?
Tuvaletler var. Onu sorabilir misin? تقول الحمامات شلون صوبن؟
ما كويسات،
لا تقول يمه هنا.
Tuvaletler biraz ileride.
Müşterektir tuvaletler.
ما في ضوء، خربانات، الحنفيات، القازانات، الكل خربانات.
Yan taraflarda müşterek olarak tuvaletlerimiz kullanılmaktadır. Her bölümün ve kısmın mahallenin tuvaletleri vardır.
Evet, tuvaletler dışarıdan, tuvaletler duşlar ayrı bölüme yapılmış. Ee, onların da standartları iyi görünüyor. Tabii soğukta o mesafeyi yürümek ne kadar kolay bir şey, onu e, tartışmak lazım ama burada insanlar evlerini kaybetmiş, yakınlarını kaybetmiş, canlarını zor kurtarmış. Türkiye'nin yaptığı hakikaten e, burada yerinde görünce daha iyi anlıyoruz. Çok e, büyük bir yardım, çok e, hakikaten dört dörtlük kamplar oluşmuş burada. E, hak, tebrik etmek lazım. Nikahlar, düğünler oluyor mu?
Evet. Evet. تقول جوزت شيء، جوزت حد شيء من هون؟
إيه جوزت ابني هون،
Oğlunu evlendirdi on beş gün önce. on beş gün önce oğlunu evlendirdik.
Öyle mi? Nerede evlendirdin?
ايه ابني جوزته هون.
Burada.
ايه
Bu çadır. Aynen. Yok, bu çadır ona ait de oğluna ayrı bir çadır verildi.
Bu çadırda.
Gelininden beraber. Gelin de şu anda dışarıda. Beçor açalım mı?
امم
تعال تعال تعال.
E, daha yakın zamanda oğlu görüyorsunuz. Hayat devam ediyor. Gel.
خلاص تجي.
Gel.
تعالي
Gel otur. Selamun aleyküm.
روحي بركينا. روحي
Otur otur otur.
اقعدي بمكانك.
Senin ismin ne?
شو اسمك؟
أماني.
أنا ايش قد عمرك؟
Emani. Kaç yaşındasın?
عمري خمسة عشر.
on beş.
on beş yaşındasın. Senin kızlar evli mi?
كنتي مرت ابني.
هذا البنات انتي؟
لا. بنت ابني وبنتي.
Torunu da kızı.
هاي بنت ابني.
Bu torunu, o da öbür yandaki kızı.
Sen evli misin?
ايه.
Yok, o bekar.
Ha, bekar. E kızı da belki burada evlendirirsin.
بنتي. لا.
نصيب نصيب نصيب.
Ha, peki hayırlı olsun. Ama çok küçük evlenmişsin.
مبروك.
on beş çok küçük.
البس متجوزين بكير.
Gönül ferman dinlemiyor.
<laughs> Burada mı tanıştınız?
Ben عرفتي جوزك؟
هون تعرفتم؟
ايه هون تعرفنا.
Evet burada tanıştık.
Burada tanıştılar. Ya ne kadar zaman sonra evlendiniz? Sen de mi beş ay önce? Bir dakika, sen gelinsin. Ne zaman geldin?
ايش قد صار انت جاية على تركيا؟
صار لي شهر، شهر وشوي.
Bir ay. Bir, bir, bir buçuk ay kadar önce geldi. Kısa bir saat tanıştılar. Eş, eşiyle on beş gün önce de evlendiler.
Öyle mi? iki üç hafta içinde hemen evlendiniz.
Evet.
Yani خلال اسبوعين تعارفتم وتجاوزتم. Evet. İki hafta içinde anlaşmışlar, tanışmışlar. İki hafta içinde anlaşıp evlenmişler.
Peki senin ismin ne?
شو اسمك؟
انت شو اسمك؟
آه، محمد.
Muhammed. Sen de bu evin oğlu musun?
ولد البيت هذا انت؟
ايه.
Kaç yaşındasın?
كم عمرك؟
yirmi beş.
yirmi beş. Ee, sen Suriye'de ne yapıyordun? Çalışıyor muydun?
شو كان عملك بسوريا؟
آه، عامل.
عامل normal işçi değil mi?
عامل.
İşçi.
İşçi.
آه.
Peki sen evli misin? Ha, evlisin. Senin çocuğun var mı?
كم ولد لك؟
عندك عندك أولاد؟
ولد.
Bir çocuğu var.
Ha, o velet senin.
Evet.
آه، جمال.
Cemal onun oğlu.
Cemal.
جمال.
Cemal onun oğlu.
Cemal'ın babası.
Peki burada tabii mülteci kampta çalışma imkanı yok.
طبعا بالمخيم ما في مجال عمل يعني.
لا لا لا.
لا ما في مجال. آه. Yok.
Sıfır çalışamıyor.
قاعدين
Özledin mi evini?
اشتقيت على بيتك؟
شرب زين.
والله كثير. لا بس بيتي بالارض.
Fakat evimiz yerle bir oldu.
Ev, evi yıkılmış durumda şu an.
حرقوه.
Allah yardımcınız olsun.
Allah bir
باسمنا وباسم كل الشعب السوري نشكر كل شاب تركي وفتاة تركي وطفل تركي لأنه احتضنوا الشعب السوري.
Kendi adıma bütün Suriye halkı adına, Türkiye Cumhuriyeti halkına, çocuk, büyük bütün görevlere teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettikleri için ve hizmette bulundukları için.
نشكر سيادة رئيس الوزراء رجب طيب أردوغان على حسن الضيافة والمعاملة، وإن شاء الله مرد لكم إياها بالجميل وبأفضل من هيك بكثير إن شاء الله.
Sayın Türkiye Cumhuriyeti Başbakanına bu hizmetlerden olanakları bize sundukları için teşekkürü bir borç biliriz. İnşallah memleketimize gittiği zaman en güzel karşılığıyla bunları iade edeceğiz.
Şükran.
Teşekkürler.
Dedik ya binlerce çadır var. Burada bir ailemiz daha var. Çadırın dışına çıkmış bir grup kadınla karşılaştık. Biraz onlarla konuşalım bakalım onlar kimmiş, ne zaman gelmişler. Selamun aleyküm.
عليكم السلام. أهلين أهلين، قربان هالوجه الحلو.
لك عراسي عراسي انت وتركيا ورئيس تركيا.
En güzel bize kurban olayım. Sen ve bütün Türkiye halkı başım üzerine. Baş tacısınız.
Şükran, şükran. Sen ne zaman geldin?
İş لك جاي هون.
صار لي خمسة شهور.
Beş aydır ben buradayım.
Ne, İdlib'den mi?
ايه محافظة ادلب.
İdlib'de.
Kaç kişi geldiniz?
كم واحد جيتوا لهون؟
جينا تقريبا بيجي خمسة وعشرين واحد.
Yaklaşık yirmi beş kişi geldik.
yirmi beş kişi. Peki geride ne oldu? Eviniz duruyor mu? Evinize bir saldırı oldu mu?
Ee, şu صار بعدكم يعني هناك بيتكم موجود الآن؟
بيتنا موجود بس الصواريخ صارت تزت حوالينا مدارت مدارتنا.
Ee,
بس هلق ما بعرف شيء عنهم.
evimiz var fakat bütün füzeler etrafında düştü. Fakat şu an ne olduğunu bilmiyorum.
Kayıp var mı aileden? Ölen var mı?
Bir hada استشهد أو مات من عيلة.
ايه من اولاد عمي ثلاثة.
Amcam oğullarından üç kişi şehit oldu.
ايه ومن اولاد قرايبيننا كمان، يعني اولاد اختي وهيك، وفي ابني شق من الجيش وهلق بجيش الحر، اولاد ابني اثنين بجيش الحر.
Ee, oğullarımdan da iki kişi e, yönetimin ordusundan ayrılıp Özgür Ordu'ya geçmiştir. E, yegenlerim de iki kişi şehit oldu.
Özgür Ordu'ya geçenler Suriye'de şu an değil mi? Nerede savaşıyorlar?
أين الشباب هذول تضمموا مع الجيش الحر؟
آه مرته اولاده هون وهو بسوريا.
Kendileri, eşleri ve çocukları burada. Kendileri de Özgür Ordu'nun yanında savaşıyorlar.
Evini özledin mi?
İştaket beytik.
لقى ما اشتقت له لقى.
Tabii evet, özledim evimi.
بس الحمد لله تركيا عوضتنا يعني عراسي ودكاترتها. انا كنت مريضه كثير ورايحه جاية على المشفى ودكاترتها عراسي كلهم عراسي تركيا.
Sağ olsun Türkiye Cumhuriyeti bütün ihtiyaçlarımızı karşıladı. Benim sağlık sorunlarım vardı, onunla ilgilendiler. Şu an çok iyiyim.
Peki yirmi beş kişi geldim dediniz. Senin kaç çocuğun var? Siz çekirdek aile kaç kişi geldi?
أولادك كم واحد أنتم؟
اولادي أربعة ومربيه واحد خمسة.
Ee, çocuklarım dört kişi, birisini de yetiştiriyorum beş kişi.
ايه هاي اللي مربته كمان بجيش الحر.
Kocam burada mı?
زوجك هون؟
جوزي إيه كبير بالسن يعني، اجى لهون واولادي هدوك بجيش الحر، في واحد عم يساعدهم بينقل لهم اكل وبينقل لهم، جابنا لهون يامن علينا.
ورجع.
ورجع بيجي كل فترة عشرين يوم بيجي لعنا وبيرد بيرجع عليهم.
Eşim geldi buraya, bizi bıraktı, emin ellere bıraktıktan sonra kendisi Özgür Ordu'daki çocuklarımıza yemek ve iaşe yardımda bulunmak için geri döndü.
Suriye'de şu anda.
Şu an Suriye'de.
ايه بسوريا هني.
Tehlikede değil mi hayatı?
مو خطيرة الحياة مونيك؟
لك خطيرة لك.
Ee, tabii tehlike var fakat özgürlük için yapacak başka bir şeyimiz yok.
لك عم بيروحوا تحت الضرب، تحت القصف عم بيروحوا.
Savaş altında oraya gidiyorlar. Başka yapacak bir şey yok.
هذاك المشكوك مساعد أول بكتيبة الفاروق، هلق أين هو ما بعرفه.
O ordudan ayrılan oğlum e, subay.
Şu an
Hayatlarından endişe ediyor mu? Savaşıyorlar orada.
Ama يحاربون هم. Ama
شو حرب على ويكون حرب يا ابني، طيارات وعبرة قصف عليهم.
keşke bir savaş olsaydı. Savaş e, bombardımanın altında kalıyorlar.
En son ne zaman haber almış?
طيارات.
إمتى اتصلتي معه؟
والله المساعد المشقوق من ثلاث ايام اربع ايام.
Üç dört gün önce onunla konuştum.
Konuşuyorlar yani. Peki bu kamptan bir şikayetin, bir eksiğin var mı?
كيف المخيمة هون؟
عروسي والله، كلهم عروسي والله.
Hepsi baş tacı. Hep çok iyi, her şey çok güzel.
كلهم والله، كلياتهم كلهم تركيا، ورئيس تركيا الله يوفقه والله يشفيه والله يطول عمره والله يجعله رئيس على العرب كلها.
Ee, Türkiye'nin başbakanı Allah razı olsun. Onu Allah bütün dünyaya lider yapsın.
الشعب السوري الله الله ينصرون.
Suriye halkına yardım ya Suriye halkına yaptığı yardımlardan dolayı ondan Allah razı olsun.
Şükran.
شكرا شكرا لك، شكرا للجميع ان شاء الله.
Herkese teşekkürler.
شكرا. الله يوفقكم كليتكم والله يطول عمركم كليتكم.
Tüm Türk halkına teşekkürler. Allah ömürlerinizi uzatsın.
Başka bir köşedeyiz. Şimdi gençler bulduk. Genç kızlar, genç adamlar. Hepsi bir şekilde kaderleri bu mülteci kampında birleşmiş. Nereden geldiniz?
من جيتوا؟
من سوريا.
Su- hangi şehir?
حلب.
Halep'ten.
حلب.
Ee, ne zaman geldiniz?
Kaç sene جايين؟
صرنا أربعة شهور.
Dört aydır gelmişler. Evet.
Ee, peki evleriniz orada duruyor mu? Yıkıldı mı?
بيوتكم موجودة هناك؟
لا. لا.
Yıkılmış evler, bütün evler yıkılmış. Bütün evler yerle bir olmuş, yıkılmış.
Evler yıkılmış. Hangi şartlarla gelmişler sorabilir misin? Hangi vasıtayla?
كيف جيتوا لهون يعني؟ بأي واسطات بسيارات كذا؟
جينا تقريبا هربنا يعني
مع الجيش الحر. مع الجيش الحر.
وصلنا
الحدود التركية، ومن الحدود التركية الجيش التركي والبوليس التركي وصلنا للمخيمات.
Ee, Özgür Ordu'nun yardımıyla sınıra kadar geldik. Ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti askerleri ve polisleri bizi teslim alarak kampa getirdiler.
Suriye'de sen ne iş yapıyordun?
Şu amelek bir Suriye?
أعمال حرة.
Özgür, serbest işçi.
Kadınlar çalışıyor mu? Çalışıyor muydun? Okuyor muydun?
كانوا يشتغلون أو يدرسون؟
بالبيت ربة منزل.
بيدرسوا بس ما بيشتغلوا.
درس. Ev hanımı. Bunlar ev, ev hanımı.
İçinizde okuyan var mıydı?
هذا عندكم كان يدرس؟
ايه أنا بدرس بالجامعة.
Nerede okuyordun?
جامعة جامعة.
Halep Üniversitesi'nde öğrenci.
Ne oldu peki şimdi o? Yarım kaldı.
الحين شو صار؟
ها؟ لا ايه تركته.
Şu an savaş yüzünden okumayı bırakmak zorunda kaldı.
Özledin mi okulu?
اشتقتي لمدرستك؟
كثير ايه ايه.
Evet, okulunu çok özlemiş. Bir an önce gitmek istiyor.
Ee, peki burada tanışıp evlenen gençler de oluyor. Sorabilir misin? Yakınlarında oldu mu böyle bir şey?
آه طبعا في هنا نسوان او رجال تعارفوا وتزوجوا، في حواليكم حدا هيك؟
Evet, etraflarında var.
Kim evlendi?
Kim evlendi? من تجوز؟
في هون قرايبتنا لسه بكره بدها تتجوز هون.
Burada bir yakınımız var, nikahlandılar, yakında evlenecekler.
Evlerinize dönmek istiyor musunuz?
تحبون ترجعون لبيوتكم؟
لك شلون نحب، لك ما نحب نرجع؟ نحب.
Evet, evlerimizi çok özledik, bir an önce gitmek istiyoruz.
Şükran.
أين أنتم يا
Urfa'nın tam kalbinden yayınımıza devam ediyoruz. Türkiye'nin en büyük Suriye'den gelen mültecileri barındıran Akçakale kampının ortasına girdik. Çadırlara konuk olduk. Orada yaşananları, orada yeniden kurulan hayatları sizlerin evlerine misafir etmeye, göstermeye çalıştık. Burada Suriye ordusundan, Esad'ın ordusundan kaçmış iki kahraman general var. Türkiye televizyonlarında ilk defa bir yayına katılıyorlar. Muhaberat var peşlerinde. Ailelerini getirmişler, ölüm tehdidi altında yaşıyorlar. Bütün bunları konuşacağız. Öte yandan tabii buranın biraz önce konuştuk. Burada hem Akçakale Belediye Başkanı, hem Harran Belediye Başkanı, hem bölgenin önemli gazetecileri ve iş adamları var. Bütün dünyanın gözü özellikle Suriye'nin saldırısından ve Türkiye'nin beş vatandaşını hayatını kaybetmesinden sonra Akçakale'ye dönmüştü, Urfa'ya dönmüştü. E, dolayısıyla burada neler oluyor? Bunu da Türkiye'nin bilen gözlerinin dünyaya anlatması lazım. AK Parti Kayseri Milletvekili Pelin Gündeş Bakır Akçakale'ye geldi. Biraz önce sizlere gösterdiğimiz kampı dolaştı. Sonra gitti A B D Kongresi'ni anlattı. Şimdi telefon attığımızda Pelin Hanım bizi duyabiliyorsa merak ediyoruz. Kongrede neler anlattı, hava nasıldır? Burada mısınız Pelin Hanım?
Evet, teşekkür ederim. Evet, sizi çok rahat duyuyorum. Ee, ben Hatay'daki kampları gezdim. Altınözü ve Yayladağ bir, Yayladağ iki kamplarını.
Evet. Siz Akçakale'deki kampa gitmediniz mi?
Ee, yok, Hatay'ı gezdik, üç gezdik ve ondan sonra da Amerikan Kongresi'nde, Kongre Kulübü'nde e, Women Foreign Policy Group davet ettiler.
Evet.
E, orada Türkiye'nin Suriye ve Orta Doğu'daki rolüyle ilgili bir konuşma yaptım.
Evet.
Ve e, konuşmanın sonrasında da so- suallerini sordular.
Evet.
Tabii ben gittiğim zaman e, Filistin çok gündemdeydi. Buna rağmen E, o iki gün çok sıkı temas, e, bundan yaklaşık yirmi yedisinde, yirmi yedi Kasım'da e, oradaydım.
Siz ne zaman gittiniz Pelin Hanım? Evet.
Ve e, birdenbire tabii bugün konu gündeme getirdik. İki gün üst üste e, gerek Amerikan Kongre üyeleriyle, gerek e, üst düzey diplomatlarla, gerekse Dışişleri, Amerika'nın Dışişleri Bakanlığı yetkilileriyle e, Suriye konusunu anlattık.
Evet.
E, Türkiye'nin beş yüz...
Peki A B D Kongresi'nde en fazla merak edilen noktalar neler? Size neyi sordular genellikle?
Evet, vermek istediğimiz mesajı sordular. Tabii orada e, bizim için insani boyut çok önemliydi. Türkiye şimdiye kadar kendi öz kaynaklarından beş yüz milyon dolar harcadı mülteciler için. Tabii bu yükün uluslararası camia tarafından da desteklenmesi, kamplarda tutulan standartların düşmemesi için çok büyük önem arz ediyor. Biz bunu gündeme getirdik. Kamplardaki yüksek standartları anlattık. Çok beğendiler. Kampları merak ediyorlardı. Ee, biz tabii duşları, tuvaletleri, çamaşır makinalarıyla verilen eğitimle ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine, gerekse oradaki psikiyatrist desteği, hastaneler, bunları çok güzel biçimde izah ettik.
Evet. Peki siz güzel izah ettiniz.
Ee, ve Türkiye'ye çok teşekkür ettiler.
Onlar tabii beğendiler ama şimdi beğenmek yetmiyor. Bir yardım yapma gibi bir şey, kongreden çıkacak yeni bir paket falan, bunun üzerine bir ipucu var mı sizin elinizde? Türkiye'nin üzerine hakikaten çok büyük bir yük.
Tabii.
Bu yükün paylaşılması çok önemli.
Tabii. Şimdi U S A I D iki yüz milyon dolar yardımda bulunmuş.
Evet.
E, fakat e, tabii bu yeter, daha fazlasını Amerika Birleşik Devletleri yapmak istiyor. E, bunu yakın zamanda bu gündeme geleceğini ben düşünüyorum. Amerikan kongre üyeleriyle, gerek eski kongre üyeleriyle yapmış olduğum görüşmelerde e, bu kanaata vardım. Amerika daha çok ilgili artık. E, geçen aya göre e, Suriye mevzuna daha çok eğiliyor. Tabii daha evvel seçim problemi vardı.
Evet.
O da atlatıldı. Bu konuda bize daha çok Amerika Birleşik Devletleri'nin destek olacağını ben orada gördüm.
Evet. Son bir soru sorayım Pelin Hanım.
Ve bütün dünyada da Avrupa ülkelerinden de ileride gidiyorlar bu konuda.
Evet. Peki başından itibaren A B D Suriye'ye operasyon yapar mı yapmaz mı? Yapmaz dendi. Özellikle seçim telaşı varken böyle bir şey olamaz dendi. Şimdi gerçi Obama e, yeniden seçildi ama ocağa kadar, e, Ocak'ta geldi sayılır. Topal ördek konumundadır A B D başkanları. En azından iki bin on üçten itibaren Suriye'ye yönelik A B D politikasında bir değişiklik, bir belki daha proaktif bir politika izleme yönünde bir eğilim siz gözlemlediniz mi kongrede?
Şimdi tabii seçimlerden sonra ben bunu fark ettim. Büyük bir ilgi var. Tabii bunun orada daha çok lobi faaliyetinin yapılması lazım. Ee, bizim gibi bu aralarda anlatmamız çok etkili oluyor. Nitekim e, bayağı pozitife doğru dönmeye başladı işler. Dışişleri Bakanlığımız da bu konuda çalışıyor.
E, ben daha ileride daha da pozitif hale döneceğine umut, umut, umut ediyorum. Amerika hakikaten e, eski pozisyonunu değiştirdi. Daha aktif, daha proaktif hatta hareket ediyor diye düşünüyorum.
Evet.
Bundan sonra da artacak, devam, artarak devam edecektir. Tabii Türkiye ile birlikte hareket etmek istiyorlar.
Ama proaktif derken yardımlar artabilir tabii. Ee, zannediyorum herhangi bir operasyon, bir NATO'nun, Birleşmiş Milletler'in bir inisiyatif vesaire bu aşamada söz konusu değil herhalde.
Yok, Türkiye ile birlikte. Şimdi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi problemi ortaya çıkıyor. Sur, şey, Rusya ve Çin veto ediyor. Veto haklarını kullanıyorlar.
Evet.
Buradan bir problem var. Zaten e, bir takım kalkülasyonlar, hesaplar da yapılmış vaziyette. Toptan bir işgali kimse istemiyor. Bu işgal Irak'ta oldu ve kötü sonuçlarını e, gördük hep birlikte. Zaten Amerikan iç kamuoyu da böyle bir şeyi istemiyor.
Evet.
E, fakat bir barış gücü olabilir. Peace enforcement diyorlar. E, bunda gönderecek asker sayısı da düşüyor. Kosova ve Bosna modelleri dikkate alındığı zaman yapılan hesaplara göre işgal, yani Irak'taki bir model beş yüz bin asker gerektiriyor.
Evet.
Ama peace enforcement dediğimiz barış gücü getirilmesi aynı Kosova ve Bosna modeli üzerine hesaplar Suriye için yapıldığı zaman iki yüz bin asker yeterli oluyor. Bu hesapları sürekli yapıyorlar uzmanlar ve e, bu